Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi yeri belli olan esnaflardan, yani böyle internet üzerinden işte e, internet sitesi sayfaları var bazen mesela. Bu sayfalar üzerinden alışveriş yapmamaları gerekiyor. Yani birçok mağdur e, bize geliyor mesela internet sayfası üzerinden yapmış oldukları alışverişlerde hani e, kimse ne olduğunu bilmediği için cihazları aldıkları zaman genelde içerisinde sıkıntılar, problemler çıkabiliyor. Genelde hani e, esnaf arkadaşları daha çok tercih ederlerse yani daha mantıklı olur. Çünkü şu şekilde örnek veriyorum, bizim teknik ekipmanlarımız var, teknik ekibimiz var. Yani bu ekiple e, biz alacağımız cihazların genelde kontrollerini yapıyoruz. Yani alacağımız müşterilerden geldikleri zaman cihazın işte bütün kontrolleri sağlıklı bir şekilde yapıldıktan sonrasında işte kimlik fotokopisiyle e, savcılığın ve emniyetin de bize vermiş olduğu belgelerle beraber biz e, müşteriden bir cihaz alım formu düzenliyoruz. Ve bu düzenlemiş olduğumuz cihaz alım formunda müşterinin satmış olduğu cihazla ilişkini kesip kendimize geçiriyoruz cihazı. Sonrasında e, bütün bakımlarını, eksik olan bölümleri varsa eksik olan bölümlerini tamamlayıp ikinci olarak tezgahımızda sergileyip müşterinin istediği özelliklere göre satışa hazırlıyoruz. E, yani sıfır cihaz alırken de yine internet sitesini e, ben bir esnaf olarak tavsiye etmiyorum. Yani hem esnafı desteklemek amaçlı, yani ülkenin geneldeki ekonomik sıkıntılarıyla beraber zaten büyük esnaf bir şekilde, yani büyük işletmeler bir şekilde kendi kazançlarını internet sitesi üzerinden ya da hani e, mağazalarda satışlarından birçok kez kar elde edebiliyor ama biz küçük esnaf olarak yani e, bizi biraz daha desteklerlerse mesela hani e, almış olduğumuz cihazlar genelde esnaflarda e, garanti firmalarına genelde dikkat etmeleri gerekiyor. Yani bu e, firmaların sağlam olması gerekiyor. Ya da hani yurt dışı cihaz alışını hani kesinlikle desteklemiyoruz. Çünkü ülkemize yasal yolla da girmediği için genelde faturalı, evraklı satış yapan iş yerlerine alışveriş yaparlarsa daha sağlıklı olur. Şu an itibariyle e, çok büyük bir ilgi yok ama e, genel olarak yani e, biraz da e, piyasanın durumuna göre bakarak sıfır fiyatlarındaki artıştan sonrasında hani ikinci el piyasası biraz daha hareketlilik olmaya başladı. Yani e, genel olarak biraz hareketli.
Ama e, çok çok iyi de denilebilecek şekilde değil yani. Gurbetçilerle e, ben kendi kana- tarafımdan konuşayım mesela. Gurbetçilerin çok büyük bir etkisi, hani cihaz alım satımında çok büyük bir etkisi olmadı ama işte kılıftı, aksesuardı, hattı, kontürdü. Yani bunlar da çok ufak da olsa bize bir etkisi var yani.